Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Maalesef kötü bir haber geldi. Sakatlık şokuyla gene karşı karşıyayız. Draguş'un bir sakatlığı var. Biliyorsunuz canlı yayınlarda genelde bu durumları konuşuyoruz. Maçta anlık e, reaksiyonlarımızı veriyoruz. Sizlerle de konuştuğumuzda yırtık olduğunu düşün, düşünüyorum demiştim ki canlı yayınımızı Emre Güral'la da yapmıştık. Şimdi böyle bir açıklama geldi. U on dokuz takımımız bugün e, bir imza attı. Gerçekten çok önemli bir iş yaptı Trabzonspor takımımız. Şimdi on üç tane oyuncunun birden imza atması bende bir tane e, bir hani e, fikir e, vardı daha önce Trabzonspor takımımızın başkanının bizzat kendisinin hamle yaptığı bir durum vardı. Acaba dedim, kafama bir detay var, onu şimdi sizinle beraber paylaşacağım. Ve videoyu yavaş yavaş böyle hani çok e, uzatmadan kapatacağız. Arkadaşlar öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum. Bugün İstanbul'daydık. İstanbul'da çok güzel bir manzarada da videomuzu çektik. Katılımlardan dolayı da hepinize teşekkür ederim. Güzel dileklerinizden dolayı da çok teşekkür ederim. Ben bir Kurtlar Vadisi e, hayranıyım. Kız Kulesi'ne gittim. Oradan Duran Emmi'nin e, kahvehanesine gittim. Orada çayımı içtim. Fotoğrafımı çektirdim. Şöyle yan tarafa da koyayım. Ben bir Kurtlar Vadisi hayranı olarak bugün gerçekten çok büyük keyif aldım. Şimdi de havalimanındayım. E, uçağa bineceğim. Antalya'ya gideceğim. İnşallah yarın stüdyomuzdan videomuz gelir. Çok zamanınızı almak istemiyorum ama bunu paylaşmak istedim sizinle. Her zaman futbol konuşuyoruz. Arada böyle bir deşarj olmamız lazım diye düşünüyorum. Şimdi biz Trabzonspor takımında e, son oynanan maçta Draguş sakatlandı. Draguş'taki durum şu arkadaşlar. Kulübümüzün yapmış olduğu açıklamada arka delesinde, Draguş'un arka delesinde e, maalesef bir yırtık söz konusu. Bu yırtığın e, durumu da minimum üç dört hafta Draguş'un oynama şansı yok. Minimum üç dört hafta diyoruz. Yırtığın derecesini bilmediğim için bunu bu şekilde söylüyorum. Biraz genç erken toparlayabilir mi? Evet, genç erken toparlayabilir ama Draguş'un bu sakatlıkları arka arkaya geldiği için birazcık beni korkutuyor. Yalnız şunu bir şey, şunu net söyleyeyim. Canlı yayında biz bunu konuştuğumuzda da Emre de söyledi, ben de söyledim. Arka delede bir bandaj vardı. O bandajın olduğu yer tamamen gitti. Orada o ayağı koruyayım derken hani e, biraz o arayı koruyayım derken belli ki hani e, diğer ayağa yük veri, veri, vereyim dedi ama o ayak gitti arkadaşlar. Çünkü o ayak e, demek ki tam iyileşmemiş. Oraya bir bandaj yapma ihtiyacı duymuş Draguş. Oraya bir bandaj yapıyor ve arkadaşlar adeleyi kopartıyor. Minimum iki üç hafta böyle bir sakatlık durumu var. Draguş bir türlü dönemedi. Ha dönecek diyoruz ki Fatih Tekke iki maçtır onu oynatıyor. Sikan'ı koyuyor kenara. Muhammed Şam'ı koyuyor kenara. Visca'yı koyuyor kenara. Gidiyor bunu oynatıyor arkadaşlar. Gidiyor E, Draguş oynatıyor. Fatih Tekke Draguş'u tam kazanayım derken kaybettik. Kötü oldu. Oyuncunun arka adalesindeki bir yırtıktan dolayı şimdi minimum üç dört hafta diyelim oyuncu olmayacak arkadaşlar. İnşallah daha erken döner. Bazı zamanlarda iki hafta ile üç hafta arasında da olabiliyor ama yoğun bir tempoya gireceğiz. Kupa maçı falan filan derken Draguş olmayacak. Draguş'u tam kazanalım derken Draguş e, maalesef sakatlık şokuyla beraber kadro dışında kalacak artık. Şimdi e, bugün on dokuz takımımız imza attı arkadaşlar. Tabii deniz kenarındaydık. Ambiyans falan filan çok konsantre olamıyorum. Gene ben dışarıda bir yerde olduğum için havalimanındayım. Çok güzel bir yer buldum. Hemen geldim buraya. Size bir video çekelim istedim. Akşam videosu gelsin istedim ben uçağa binmeden. Burada on dokuz takımımız imza attı. Hemen hemen hepsi imzaladı arkadaşlar. İmza atmayan var mı yok mu bilmiyorum ama on üç tane imzaladı. Zaten dört beş tanesi daha takım bünyesinde. Kadroya girenler de vardı biliyorsunuz. Toplam e, genel, genel anlamda bütün oyuncularımız imza attı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Kulübümüz e, Portekiz'den, özellikle Ertuğrul Başkan Portekiz'den bir kulüp alma düşüncesi vardı. Hatta Portekiz'e birilerini gönderdi. üç tane dört tane takımın ismi de gündeme gelmişti. Takım almaya çalışıyordu. Acaba bu gençlerimizi Portekiz'e mi gönderme planlaması var? Bilmiyorum ama tabii bu gençlere bir anda Portekiz'e gidin orada oynayın desek ne kadar başarılı olabilirler? Bilemiyorum ama orada gelişim anlamında, hani hem dil anlamında hem futbol anlamında hem hani oyun oynayacaklar, değişik bir lige gidecekler. Nasıl olur bilmiyorum. Yanlarına belki de kullanmadığı oyuncuları da katabilir ama arkadaşlar ben Gençler Oftaş takımında pilot takımından buralara kadar, Trabzonspor'a A milli takıma kadar çıktım. Benim gibi birçok arkadaşım var. Biz Gençler Birliği Kulübü'nde oynatılmadık. Biz Gençler Birliği Kulübü'nde yetersiz görüldük. Dediler ki biz bu yetenekli oyuncuları, yetersiz değildik aslında ama yetersiz görüldü arkadaşlar. A takıma çıkartmıyorlar abi böyle kolay kolay. Olmaz diyorlar. Bu var diyorlar. Şu var. Ben önce bir normalleşim diyor Fatih Tekke. Hep o görüntüdesin. Hep o mantalitedesin ki biz Gençler Birliği'ndeyiz. Ki burada Trabzonspor takımı. Olmuyor abi, güvenmiyor. Bir baba yiğit gelecek, seni çat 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 oynatacak, sen orada parlayacaksın. Bize de güvenmediler zamanla. Güldüler. Ne oldu abicim? Biz Gençler Birliği Oftaş olarak ligde sekizinci olduk. üçüncü ligden Süper Lig'e çıkarttık takımı. Ben A milli takıma kadar yükseldim. Gençler Birliği Oftaş takımında ben A milli takıma kadar yükseldim arkadaşlar. Demek istediğim konu, biz bir takım almamız gerekiyor. O takımda da bu genç oyuncularımızı kullanmamız gerekiyor. bin dört yüz altmış bir Trabzon'a gönderiyoruz. Arkadaşlar bin dört yüz altmış bir Trabzon'a gönderdiğimizde evet bir gönderelim ama bunlar orada genelde istediğimiz o çıkışı yakalayamıyoruz. Oyuncularımızın bence nasıl Poyraz'ı Ümraniyespor'a gönderdik? Bu oyuncularımızı da bu şekilde bir yerlere kiralamamız gerekiyor. Ya da pilot takımı koyacaksın ki bu oyunculardan arkadaşlar dışarısı kurt kapanı. Adamı paramparça ediyorlar. Biz gönderiyoruz oyuncuları, ikişer üçer gönderiyorsun. Adamlar kuliste muliste oynatmıyorlar. Hocası, oyuncusu, takım kaptanı, yaşlısı, osu busu. Bizim oyuncularımız da genç, on dokuz yirmi yaşında abi çat indiriyorlar aşağıya. Çok böyle oyuncumuz var. Çok İsim vermeyeceğim. Çok fazla böyle örneğimiz var. Çok fazla. Bizim onun için bu oyuncularımızı bir arada iyi bir kenetlenme, iyi bir birlik ve beraberlik sağladığı için Süper Lig'de oynama şanslarının da bir arada mümkün olmadığını düşünüyorum. Bir alt ligde de aynı takıma bunların hepsini gönderemeyeceksin. Yapılması gereken detay arkadaşlar, bir tane takım alacaksın. Başkan Portekiz'den bir takım almak istiyor. Bu oyuncuların bir kısmını oraya mı gönderme planlaması var bilmiyorum ama burada on üç tane imzanın bir anda atılması tabii ki de tesadüf değil. Ya biz bunları imza attıralım. Yarın bugün bunlardan bir tanesi topçu olur, başımıza bela, hani bedavaya gitti denmesin mantığında olmayız inşallah. Böyle bir mantık varsa abi bu oyuncuları e, sağda solda yani gider yani, ben onu söyleyeyim. Çünkü ben size söylüyorum, dışarısı kurt kapanı abi. Evden çıkacaklar, dışarıya gidecekler, orada oynayacak, oynamayacak, kadroya girecek, mücadele edecek, hocayla, oyuncularla kavga edecek, taraftarla kavga edecek. Öyle kolay değil dışarısı arkadaşlar. Hele ki yeni çıkan bir oyuncu için, ekipten kopan bir oyuncu için bunu net bir şekilde söylüyorum sizlere. Bunu da sizinle beraber paylaşmak istedim. Şimdi tabii bir detay vereceğim şimdi. Sikan. Biz Sikan'ı oynatmıyoruz. Sikan'ı Fatih Tekke şu an kullanmıyor. Fatih Tekke'nin konuşmalarına ben bakıyorum, şöyle söylüyor. Diyor ki hazır değil. Sikan için Fatih Tekke'nin yorumu hazır değil abi. Şu an zamanı değil diyor. Sikan'la da başladım ben diyor. Ama şu an hazır değil diyor Fatih Hoca. Bu konuda sizin yorumunuzu bekliyorum. Şimdi bazı arkadaşlarımızın yorumuna baktığımda Fatih Hoca doğru yapıyor. Sikan hazır değil diyen arkadaşlarım var. Şimdi ben de tabii ki de merak etmiyor değilim. Yani <coughs> bu adam idmanda çalışıyordur. Bu adamı oynattığında yani o kadar da kötü bir performans sergilediğini de düşünmüyorum Sikan'ın. Tam oynatması gereken maçta oynatmadı Fatih Hoca ama burada bazı arkadaşlarımızın yorumlarına bakıyorum, şöyle söylüyorlar. Abi hoca oynatmıyorsa vardır bir bildiği diyorsunuz. Eyvallah, ben de öyle düşünüyorum ama kullanmak gerekiyor diye de e, diye de e, bir düşünce var bende de. Artı Trabzonspor takımımızda Uğurcan Çakır detayı vardı bugün biliyorsunuz. Uğurcan Çakır'la alakalı Ali Koç'u da tebrik ediyorum. Niye biliyor musunuz? Bak Galatasaray ne yaptı? Biz Fenerbahçe'ye kızıyoruz. Bak şimdi oturalım. Objektif yorum yapalım. Fenerbahçe ne yaptı abicim? Galatasaray haberleri de çıktı. Fenerbahçe haberleri de çıktı. Ne yaptı Ali Koç? Açmış telefonu, Ertuğrul Başkan aramış. Demiş ki ben demiş başkanım demiş. Kesinlikle ben böyle bir düşüncem yok. Oyuncuyla falan görüşmedim. Bunlar kesinlikle yalandır. Bizim böyle bir düşüncemiz yok demiş. E şimdi arkadaşlar, şimdi burada Ali Koç'un yaptığı etik bir hareket. Fenerbahçe takımının yaptığı etik bir hareket. Galatasaray haberleri çıktı. Dursun Özbek aradı mı? Yalanladılar mı? Biz Uğurcan Çakır'la ilgilenmiyoruz dediler mi? Ne yaptılar? Eren'i aldılar. Eren'i nasıl aldılar? Oyuncu en son dedi ki ben gitmek istiyorum dedi. Ya beni bırakın dedi. Allah razı olsun beni bırakın dedi. Para da bırakayım dedi. Allah razı olsun Eren gitti. Para mara bırakmasa belki olmayacaktı o iş. Hatta son dakika Şenol Güneş biliyorsunuz işi bozdu. Fazla para kazandırttı bize. O ayrı bir durum ama son dakika işi bozdu. Eren'i vermedi. Aslında şöyle bir şey var. Yani milli takım oyuncusunu vermek istemedi Şenol Hoca. Aslında baktığımız zaman düşüncesi doğru ama Kulüpte arkadaşlar bazı oyuncular tutmayınca tutmuyor. Olmayınca olmuyor. Ben Galatasaray performansını da Eren'in beni ilgilendirmiyor ama çok ekstra bir performans görmüyorum. Bu ligin şu an açık ara söylüyorum en iyi sol beki Mustafa Eskihellaç arkadaşlar. Lütfen yorum yapın. Bak yemin ederim objektif konuşuyorum. Söyleyin bana şu oyuncu da çok iyi deyin sol bekte. Benim için şu an açık ara Mustafa Eskihellaç çok iyi bir e, performans sergiliyor. Çok iyi bir sol bek pozisyonunda oynuyor. Bence bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. E, kulübümüzden de böyle bir e, bir paylaşım gelmiş. T S Club ürünleri önümüzdeki sezonla alakalı da bir paylaşım yapıldı. Bir sponsorluk değişimi de Onvo'ya geçilecek herhalde. Arkadaki sponsor yazısı da değişecek. Bir yeni bir imza da atıldı o konuda. Sponsorda yeni bir imza atıldı. O da bir sürpriz imza, sürpriz bir gelişme oldu. Joma'yla e, gene e, biz formamızda da gene değiştirmeyeceğiz. Sponsorda da böyle bir iddia vardı. Artık ben göremiyorum. Ben bu videoyu çekerken yanında gördüm. Kulübümüz tarafından bir paylaşım yapıldı. İnşallah e, sizler bana burada hatırlatmasını yaparsınız arkadaşlar. Çok da uzatmayacağım videoyu ama Trabzonspor takımındaki gelişmeleri an ve an sizlere aktarmaya çalışıyorum. Draguş'un bir sakatlık durumu oldu. Bunu değerlendirmek istedim. E, Draguş'un sakatlığı maalesef kötü oldu. Çünkü Visca oynamıyordu. İşte Nwakaeme sakatlanıyor. Tekrar geri geliyor. Tekrar sakatlanıyor. Draguş sakatlanıyor, geri geliyor, geri gidiyor. Maalesef bu bir istikrarsızlığa sebep oluyor. Ama ben sizlere bugün sabahki çektiğim videoda bir detay verdim. Üçgen yok dedim arkadaşlar. on, sekiz ve altı. Bak burayı üçgeni kuramadık. Merkez üçlüyü kuramadık. Sağda Zubkov, solda Nwakaeme, ileride Banza. Arkadaki dörtlü tamam ama o üçlüyü de kuramadığımız için problem yaşıyoruz arkadaşlar. Onu da inşallah Trabzonspor takımımız kurarsa inanıyorum ben güzel başarılara imza atacaklardır. Şimdilik bu kadar. Videomu lütfen beğenin. Ee, inşallah e, sizlere gerekli bilgileri aktarabilmişimdir. Sponsorda da yeni bir imza geliyor. Onu söyleyelim. Bir flash gelişme de burada var. Son dakika gelişmesi mi artık onu nasıl anlarsanız anlayın. Ama Onvo ile anlaşacağız haberleri vardı. Bakalım forma paylaşmışlar. Orada da belki de arkada bu yazı çıkmış olabilir. Bakalım şimdi göreceğiz nasıl bir yazı çıktığını. Ben de videoyu kapattıktan sonra göreceğim. Sizler de buraya yorum yazın. Benim bildiğim bu şekilde bu şekilde bir paylaşım oldu. Birkaç yerde gördüm. Ee, bu da bu şekildeydi. Isco'yu çok soruyorsunuz. Ben olma şansını düşük görüyorum. Bu kadar sakatlık yaşayan bir oyuncuyu da gerek yok diye düşünüyorum aynı zamanda. Bir de Uğurcan Çakır'ın bir e, jübile, Uğurcan Çakır diyorum. Hamşik'in bir jübilesi var. Bizden Uğurcan Çakır, Abdülkadir Ömür bizde değil ama Bakışlar bizde değil ama onları çağırmış. Kaptan Uğurcan Çakır'ı da çağırmış Marek Hamšík. Tabii Nwakaeme'yi göremedim ben. Niye Nwakaeme yok de diyenler olmuş. Nwakaeme zaten turnuvanın önüne geçerdi. Belki de bundan dolayı çağırmamıştır. Orasını bilmiyorum ama Nwakaeme'nin e, olmaması e, bilmiyorum. Oyuncunun e, kendi istediği oyuncularla iyi anlaştığı oyunculardır mutlaka. Onlar istemiştir. Kendince bir kadro yaptı. Bu şekilde olmasını istemiş. Bize de saygı duymak düşer. Şimdilik bu kadar. Videomu beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.